Hastalarım geliyorlar hep diyorlar ki doktor hanım dudağımı kaldırın, botoks yapın kaldırın dudağımı. Botoksla dudak kaldırılmaz. Çünkü botoks, botulinum toksini aslında o kasları gevşetmek üzerine. Yani e, ne yapar? E, o bölgeye eğer herhangi bir biz toksin uygulaması, yani botulinum toksin uygulaması, botoks dediğimiz uygulama yaparsak tam tersine düzleşir. E, buradaki özellikle e, smoker lines dediğimiz sigara içenlerde görünen e, o incecik çizgilere uygularız botoksu. Ya da e, çukurlaşma vardır mesela, o bölgelere uygularız botoksu. Ama e, o bölgede düzleşme alırız. Yani dudakta çok hafif bir düşme alırız. Hatta gummy smile dediğimiz diş, güldüğümüz zaman diş etlerinin görünmesi olayı vardır. Yine burada da botoksu uygularız. Ne olur? Dudak düşer birazcık. Dolayısıyla biz bunu aslında dudağı kaldırmak için uygulamayız. Daha çok bu bölgedeki kasların hareketini düzeltmek, birazcık da dudağı indirmek için kullanırız. Dudağı kaldırmak için ne uygularız? Dolgu uygularız. Hyaluronik asit dolgular dudağı kaldırır, genişletir, hacimlendirir, biçimlendirir. O yüzden aradaki farka dikkat etmek lazım.